Programımızın bu bölümünde Kütahya'dayız. Genç bir girişimciyle birlikteyiz. Tabii Murat Bey ile birlikte güzel bir oluşuma imza attılar. Özellikle tarım alanında çok güzel çalışmaları olan, en doğru ürünü en doğru insanlarla buluşturmak için çabalayan değerli bir firmanın satış temsilcisiyle birlikteyiz. Sevgili Mert Daloğlu. Hem firmamızı tanıyacağız hem ürün çeşidimizden, ürün kalitemizde, tabii ürün alırken nelere dikkat etmeliyiz. Bu konularla ilgili değerli bilgileri de sizlerle paylaşacağız. Merhabalar Mert Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle böyle çok güzel karşıladınız bizi. Çok şıksınız.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. O halde hem sizi tanıyalım hem de tabii Murat Bey'le bir çalışmaya, oluşuma gittiniz. Bu firmamızı bir tanıyalım, Hatipoğlu'nu, kuruluş hikayemizden ve amacımızın ne olduğunu paylaşalım.
Tekrar hoş geldiniz. Kütahya Hatipoğlu Ticaret bu yılın başında açmış olduğumuz bir firma. Dediğim gibi Murat Bey ve ikimiz bu yola çıktık. Her ikimiz de uzun zaman farklı sektörlerde bulunduk. Edindiğimiz bilgi, birikim ve tecrübeyle bölgenin ihtiyacı olan tarım hayvancılık biliyorsunuz ülkemizin en önemli sektörü, göz bebeği. Biz de bu sektörün içinde bir çözüm ortağı olmak için bu yola çıkmış bulunmaktayız.
Amacımız neydi? Firma olarak işimiz nedir? Tarım ve hayvancılığın neresinde varız?
Şimdi şöyle, hepimizin bildiği gibi çağımızın gerektirdiği tempolu yaşam, artan gelir düzeyi, eğitim seviyesi, güvenli gıda tüketiminin önemini arttırmış bulunmakta. Biz de bu bilinçle yola çıkıp direkt üreticiden tedarik ettiğimiz, tabii üreticiden tedarik ettiğimiz derken güvenli ürünü sunan üreticiden tedarik ettiğimiz, bunun önemini bildiğimiz firmalardan ürünleri alıp tüketiciye en hızlı şekilde genç ve dinamik ekibimizle sunmayı hedefliyoruz.
Güzel. Peki ürünlerimizde neler var? Tarım alanına sunduğumuz ürünler nelerdir?
Şimdi şöyle, gıda ürünlerin dışında başlıca temel gıda dediğimiz un, şeker, yağ, bunun dışında azotlu, fosforlu, potasyumlu makro besin elementleri dediğimiz gübreler, kompoze gübreler, bunun dışında hayvan ve hayvan besi ve süt yemleri, tohum ve fide çeşitlerimiz, yalama taşı, yalama kovası gibi hayvanların ihtiyacı olduğu mineral ve vitaminleri ihtiva eden hayvan sağlığı ürünleri, bunların hepsini tedarik etmekteyiz.
Yer olarak neredeyiz tam olarak?
Kütahya merkezdeyiz. Hatta tanıtacak da olursak aslında çiftçinin, köylünün, üreticinin en çok kullandığı güzergah Ziraat Odası, Tarım İl Müdürlüğü. Bunların tam ortak bulunma noktasındayız.
Güzel. İnternet üzerinde var mıyız? Çünkü siz internet üzerinde çok güzel bir oluşuma imza atacaksınız. Onlar hazırlığı devam ediyor.
Evet.
O oluşumdan da bahsedelim. Çünkü gelecek biraz da genç üreticiler oraya kayıyor.
Kesinlikle. Biz de tam olarak sizin söylediğiniz gibi bu bilinçle yola çıkıp çok yakın zamanda Edafik.com adı altında yeni nesil tarım sloganıyla yola çıktığımız projede e-ticaret sitesi açmayı hedefliyoruz. Yakın zamanda da inşallah onu gerçekleştireceğiz. Edafik nedir? İnsanlar tabii bunu da merak edecek, edafik ne olduğunu. Edafik, toprağın kendisi bitkiler ve hayvanlar üzerindeki etkisiyle ilgili anlamına, manasına gelen bir terim, çevre terimi. Biz bunu yaklaşık baktığınızda aslında çok basit gibi gözüküyor ama biz yaklaşık bir ay, 1,5 ay boyunca bu isim üzerinde yoğunlaştık, çalıştık. Hem dedik yaptığımız işte bir alakası olsun, hem kolay anlaşılabilir olsun. Böyle bir ismi seçtik. İnşallah iyi de olacak.
Nasıl ulaşacaklar tüketici, çiftçi ya da bu platforma? O süreç nasıl işleyecek?
Şimdi aslında artık insanlar bildiğiniz gibi, hatta önce şunu söyleyeyim, yeni nesil sloganıyla demiştim. Bunun yeni nesil olmasının sebebi de bildiğiniz gibi artık üretici de gençleşmeye başladı. Yani bütün bölgede bilinçleşmeye başladı ve gençleşmeye başladı.
Bilinçleşmeye başladı.
Biz de bu mantıkla yola çıktığımızda aslında çok kolay anlaşılabilir, insanları sıkmayacak, aynı zamanda mobil uygulamasını da faaliyete geçireceğimiz bir site oluşturma çabasındayız.
Oraya girip istedikleri ürünü beğenecekler, seçecekler.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hatta en önemlisi, onu da mutlaka söylemem lazım çünkü bizim en çok üstüne düştüğümüz konu, bildiğiniz gibi bu işe yeni girmiş vatandaşların çoğu bir gübreyi, tohumu ne kadar kullanacağını bilmiyor. Hatta şöyle söyleyeyim, genelde mesela ben kendi bölgem açısından baktığımda Kütahya bölgesinde bile çok uzun zamandır bu çiftçilikle haşır neşir olan insanlar bile aslında dededen babadan gördüğü sistemle devam ediyor. Yani geleneksel tarım dediğimiz şeyi uyguluyor. Aslında baktığımızda o şeyi aşmamız lazım artık.
Daha verimin artabilmesi için.
Kesinlikle. Yani kesinlikle bitkinin ihtiyacı olan şeyi vermemiz lazım.
Ne kadar verileceği, ne zaman vereceği, nasıl verileceği konusunda bilgilendireceksiniz o platformda.
Aynen öyle. Yani bu mantıkla sitenin içinde dediğim gibi bir proje üstünde çalışıyoruz. Burada çiftçi kendi ekeceği tohumu ne kadar kullanacağını, tohumu ektikten sonra gübreyi ne kadar kullanacağını, kullanması gerektiğini, uygulama şeklinde yapraktan mı uygulayacak yoksa topraktan mı uygulayacak, damlama sistemi mi uygulayacak, alacağı ürün yapraktan uygulamaya uygun mu? Bunların hepsini kolay bir şekilde hesaplayabileceği, hatta ne kadar kullanması gerektiğini hesaplayabileceği bir proje üstüne çalışıyoruz. Bunun dışında bu hepsini yaptı, ekti ve ürününü aldı. En sonunda dekar maliyet hesabını çıkartabileceği de bir proje üstüne çalışıyoruz. Ya bu
Türkiye'nin her yerinde katılım sağlayabilirler.
kesinlikle biz zaten amacımız o. Yani Kütahya'da iyi kötü yola çıktık.
Yola çıktı.
Tabii ki Kütahya önce kendi çevremiz, kendi insanımız ama amacımız bizim ulusal manada bir faaliyet sürdürebilmek. Bu açıdan da dediğim gibi özellikle o yeni nesil tarım ve yapacağımız birkaç tane projeyle, yani rakiplerimiz demeyeyim belki ama sektörde bir adım daha öne çıkabileceğimizi düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Bereketli bir sezon diliyorum.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Programımız tüm hızıyla devam ediyor.